Şöyle vereyim ben size mikrofonu. Burada buyurun.
Günaydın sevgili çocuklar. Şimdi sizlerden bir ricam olacak. Dün sizler gibi bir ortaokulda konuşma yaptım. Sükunet içerisinde sessizlikle beni dinlediler. Şimdi dikkatimi çekti. Hepiniz kendi aranızda konuşurken bugünün anlamını fark edemediniz. Sizden rica ediyorum ve dinlediğinizi de... Evet, çok güzel. Sessizlik başladı o zaman. Çok kısa bir konuşma yapacağım. Sizler için verimli olduğunu düşünerek. Sevgili çocuklar, yarının gençleri ve sonrasında büyükleri olacaksınız. Bugün Dünya Engelliler Günü 3 Aralık. Bugün kutlanmak günü değil. Biz bunu kabul etmiyoruz zaten. Bugün hatırlanma ve anılma günü olarak değerlendirebiliriz. Çeşitli sebeplerden dolayı insanlar engelli pozisyonuna geçmiş oluyordu, geçti. Bu doğum, doğum sonrası çeşitli hastalıklar ve trafik kazaları sonucunda engelli kalan insanlar var aramızda. Yani onlardan bir tanesi benim. 43 yıldır mücadele veren, görme engelli birisi olarak, aranıza katılmış birey olarak hayatımı sürdürüyorum. Sevgili çocuklar, bugünü anlayabilmek için çok düşünmemiz gerekmiyor. Aramızda arkadaşlar bunu çok iyi anlattılar. Şiirler seslendirdiler, konuşma yaptılar. İçimizden birileriyiz, değil mi? Ve sonrasında aramızda bir fark olmadığını ve bu hayatı, bu yeryüzünü, bu çevreyi beraber yaşamamız gerektiğini belirtmemiz gerekiyor. Ve sizlerden bir ricam olacak. Bizler büyüklerimize, çevremize, arkadaşlarımıza şunu söylememiz gerekiyor. Bakın bize bugün konuşma yapan bir görme engelli abimiz, amcamız diyebilirsiniz. Onları anlayabilmenin en güzel yolun kaldırımların işgal edilmemesi gerektiğini, düzgün bir çevre, erişilebilir bir şehir bırakmak adına onları anlamak gerektiğini söylememiz gerekiyor. Kaldırımlar en büyük sorunumuz. Araçlar park ediyor, engelli sarı çizgilerine, rampa girişlerine araçlar park ediyor, esnafın koyduğu tabelalar ve bunlar otobüslerde yaşanan sorunlar. Bunları aşabiliriz. Çünkü sizler bugünün çocukları, yarının büyükleri. Hepiniz bir yerlere geleceksiniz, meslek sahibi olacaksınız, yönetici olacaksınız ve bugünü hiç unutmayın, olur mu? Bakın 4 engel grubu var belli olan. Görme engelli, işitme engelli, ortopedik ve zihinsel engelli olmak üzere. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Çocuklar dinliyoruz değil mi?
Size şunu söylemek istiyorum. Asıl engel ne biliyor musunuz? Asıl özür dediğimiz bakıp da göremeyenler, duyup da duymamazlıktan gelenler, kaldırımları ve çevreyi işgal edenler, ortopedik engelliler. En önemlisi ne biliyor musunuz? Düşünmeyip, üretmeyip o beyni çalıştırmayanlar zihinsel engelli, biliyor musunuz? Bunu anlayabiliyoruz değil mi? İdrak edebiliyoruz bunu. Demek ki asıl engelli gruplar bunlar. Şimdi sizlerden birazdan <clears throat> sınıflarda bazı öğretmenlerimiz arzu ederse sınıflarınızda da geniş açıda, geniş anlamda güzel örnekler, konuşmalar yapacağız. Şimdi sizden bir söz istiyorum. Hani diyorum ya, geleceğin büyükleri olacaksınız. Şairin dediği gibi çocuklar güzel günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz. İnanın çocuklar, inanın. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Yani işte bunlar şairin sözlerine bakıldığı zaman sizlerden bir şeyler bekliyoruz değil mi? Çok güzel. O zaman ben de sizden bir söz istiyorum. Hazır mıyız? Peki. O zaman yaşanılabilir bir dünya için, yaşanılabilir bir ülke için, yaşanılabilir bir şehir, yaşanılabilir bir erişilebilir ülke için söz veriyor musunuz? Söz mü? Ben de bu yaşanan her türlü olumsuzluklara rağmen engellilere olan bakış açılarının yavaş yavaş değişmesini bekleyerek, yaşadığımız çevrenin erişilebilir olmadığını görerek, hissederek bunların ileride sizlerin verdiğiniz bu sözlerle tamamlanabileceğini, yapı taşlarının yerine oturabileceğini düşünerek hepinizin gözlerinden öpüyor, iyi dersler diliyor, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum sakinlikle dinlediğiniz için.